E şimdi çıkınca ne dedin? Koşa koşa buraya mı geldin?
Arkadaydım, koşa koşa geldim buraya.
E siz arkada konuşmadınız mı ikiniz birbirinizle?
Yani ben talip olduğunu bilmiyordum açıkçası.
Sen niye çocuk e, olumluydu diyor, talibinin karşısına çıktın kız?
Hayır Seda abla, şöyle bir şey var. O gün herkesin önünde dedi ki ben dedi Şadi'den soğudum.
Dedi. Şimdi gene soğumuştur.
Ben ben şimdi hayır soğusun umurumda değil. O eğer bu kadar madem istiyorsa zaten hafta sonu durup durup hep bana mesaj attı. Dedi ben seni üzdüm farkındayım.
E.
Pişmanım dedi. Ben şimdi beyefendinin yerine aslında Yağız'ı bekliyordum.
E sen onu bekleyerek talibim onu mu sandın Yağız gelecek?
Evet.
Ha.
Eyvah.
Bu şey mi oldu? Aydoğan abinin mi golü galiba?
Ama şimdi hafta sonu bu olan bu görüşmeyi ekibe haber verseniz size Adana'dan talip getirmezler. Sen sanıyorsun ki sana talip var deyince Yağız sana sürpriz yapacak, talip olacak.
Evet. Aynen.
Yağız da bu ne şey diyor, bu ne perhiz diyor.
Benim haberim yok mesela. Aydoğan abi sağ olsun herhalde.
Ya sen niye Aydoğan abiye söylemedin abi bu durum böyle böyle ben tekrar talip olacağım, Şadi ile arayı düzelttik demedin çocuğum?
Yani bende de hata var ama ben gerçekten böyle talip olduğunu bilmiyordum Seda abla.
Demezseniz
Ben ar- arkadan koşa koşa geldim.
E bu Musa ne olacak şimdi?
Gümbürtüye gittik herhalde.
Musa yazık oldu Musa. Efendim?
Gümbürtüye gittik.
Musa, senin de suçun yok. Sana da Şadi şu an müsait, e, talibiyle görüşmesi bitti gel diyor diyorlar sana da. Sen de geliyorsun, yapacak bir şey yok.
Bizim de suçumuz yok, hafta sonu görüşmüşler Musa. Kim suçlu?
Güzel suçlu.
<laughs> Güzel mi?
<laughs> Güzel diyor ki ben suçluyum. Sen, sen misin bu işin mimarı?
Evet. Seda abla o günü zaten sözüm vardı. Ben hatırlıyorsunuz yorum yapmıştım.
Evet.
Yemekleri de benden diye. Bir türlü beraber yemek yemedik. Hani ben söz verince hep arkasında duruyorum zaten. O yüzden dün beraber gittik ve akşam yemek yedik.
Hafta sonu evleneceksen geli güzel yapmış.
Evet maalesef öyle oldu.
Cumartesi, pazar hafta sonu güzel devam ediyor.
Bir, durun, Hüseyin bir şey yumurtluyor.
Evet. Seda Hanım, şimdi ben konuştuğum zaman bazı bayanların e, hoşuna gitmiyor.
He.
Burada siz Uğur Aslan'la, bizim ekibimizin görevi ne o zaman? Bunlar sürekli dışarıda buluşuyorlar, konuşuyorlar. Buradakilerle dışarıdakileri ayırt edelim birbirinden ya. Haksızlık oluyor buradaki bayanlara da erkeklere de.
Buluşuyorlar, kon, buluşuyor, buluşuyorlar, konuşuyorlar deme sen de şimdi onlar
Onu şimdi
Haksızlık oluyor yani. Yok biz hafta sonu
arkadaş
cevap verebilir miyim Seda abla?
buluştuk, konuştuk. Bu ne demek?
beraber.
Ver gibi.
Hüseyin abicim bir sakin ol, relax, sinirlenme.
Güzel Hanım, siz siz yorumcu musunuz?
Hafta başı bugün biraz mutlu olalım.
Yoksa sunucu musunuz?
Ben arkadaşım mutlu olmuş, ben de mutluyum.
Öyle bir şey yok. Mutlu olacaksa burada mutlu olacaklar.
Var öyle bir şey, var işte öyle bir şey.
Burada zaman verilmiyor mu?
Aslında biz biz bak dışarıda biz Seda abla ya Uğur Bey'in biz yerini alarak bir şey yapmadık. Biz normal olarak şadikimiz beraber.
Gayet güzel yapmışsınız. Daha ne yapmak düşünüyorsunuz?
Ya bir sakin olur musun? Bir cevabını vereyim sana.
Bir şey yapmadık derken bak orada ne güzel buluş.
Bir açıklamam izin ver.
Hüseyin öyle konuşma Hüseyin, Hüseyin öyle konuşma kızlar için. Lütfen. Ç- hepsinin
Sakin sakin.
Güzelcim yemek için teşekkür ediyorum.
bir kere e,
Gerçekten çok güzel yemekti.
Afiyet olsun.
Yağız, dur çocuğum. Ee, hepsi tabii ki biz her şeyden mutlaka ki ekibimizin haberi vardır. Bir, ikincisi e, Şadi'nin annesi de burada. Her şeyden önce, önce Allah sonra annesine çocuk ne yaptığını ne ettiğini söylüyor. Şadi'den ben eminim. Güzel'den zaten eminim. Ee, onlar arkadaşça ailelerinin de izniyle bizim de ekibimizin haberi olarak çıkmışlardır. Hüseyin sen öyle diyorsun, bil, bilmeden konuşuyorsun, beni delirtiyorsun gene ya.
Ama hayır Seda Hanım, bak sürekli burada koltukta hiçbir şey yok, dışarıda görüşüyoruz.
Of ya Hüseyin.
Ya burayı o zaman biz niye kullanıyoruz?
Hayır kız demesin, bak kız diyor ki ben Yağız'ın geleceğini biliyordum diyor. Haberim yok diyor. E, bizim ekipte onlar hafta sonu görüştüğünden, durumun olumlu olduğundan haberi olmadığı için.
Seda abla bir şey söyleyebilir miyim?
Ha yavrum.
Buradakiler zannediyor ki biz bunlar gibi dışarıda bir şeyler yapıyoruz. Burada gelip size haber vermiyoruz. Gelip onlar gibi burada ro- rol yapmıyoruz biz. Ben her zaman söylediğimin arkasında duruyorum. Hiçbir zaman yalanlamıyorum. E, evet Yağız'la görüştük. Buraya gelme kararı aldık.
Şimdi size bir soru daha soracağım. Hep tahsilden bahsediyorsunuz da ben sizin branşınızda bir soru sormak
Ben seninle muhatap bile olmam. Bak arkama dönmüşüm sana.